Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. İşgalci İsrail, Filistinli müezzini şehit etti. Değerli izleyenler, İsrail işgali altındaki Batı Şeria'nın Nablus kentine bağlı Beyt Decin beldesindeki Musa bin Nusayr Camisi'nde minareye çıkıp ezan okuyan Atıf Hanayişe namazın ardından İsrail askerlerince şehit edildi. Beyt Decin'in 48 yaşındaki 20 yıllık gönüllü müezzini Hanayişe dün camisinde son kez müezzinlik yaptı ve kılınan cuma namazı sonrası her hafta olduğu gibi bir kez daha İsrail işgaline karşı beldesinde düzenlenen sivil gösterilere katılmak için meydana çıktı. Hanayişe'nin şehit edildiği an kameralarca kaydedildi. Beyt Decin'in müezzini lakabıyla tanınan Hanayişe'nin Yahudi yerleşim birimlerine karşı düzenlenen haftalık protestodaki son anıları da foto muhabiri Nidal Iştiye tarafından an be an belgelendi. İsrail Başbakanı Netanyahu'ya yakınlığıyla bilinen İsrail Hayom gazetesi, İsrail ordu kaynaklarına dayandırdığı haberde Hanayişe'yi Hamas'lı olmakla suçlarken, İsrail Kamu Yayın Kuruluşu Kansa haberinde Hanayişe'nin şehit edilmesine ilişkin ordu tarafından soruşturma başlatıldığını iddia etmişti. Fetih, Hamas, İslami Cihat Hareketleri ve Filistin Halk Kurtuluş Cephesi tarafından ayrı ayrı yapılan yazılı açıklamalarda Hanayişe'yi şehit eden İsrail güçleri kınanmıştı. Filistinli gruplar açıklamalarında Filistin halkına bu suça dur demek için Batı Şeria'daki sivil direnişi yükseltme çağrısında bulunmuştu. Filistin Enformasyon Merkezi'nin verilerine göre 2021 yılının başından bu yana 8 Filistinli İsrail güçlerince şehit edildi.